Dağılan parçaları bir araya getirip devleti yeniden toparlıyor.
Bu yüzden kaynakların ona ikinci kurucu demesini boşuna değil.
Kesinlikle değil.
Ama bu toparlanma süreci de sancılı oluyor sanırım. Mesela Osmanlı tarihindeki ilk büyük dini ve sosyal isyan olan Şeyh Bedrettin isyanı da bu dönemde patlak veriyor.
Evet, bu da devletin sadece dışarıdan değil, içeriden de ne kadar ciddi sorunlarla yüzleştiğini gösteriyor.
Ve bu toparlanma sürecini tamamlayıp devleti yeniden fabrika ayarlarına döndüren kişi de 2. Murat oluyor.
Özellikle 1448'deki 2. Kosova Savaşı'nın altını çizmek lazım.
Neden?
Bu zaferden sonra Avrupalıların Türkleri Balkanlardan atma umudu tamamen bitiyor. O defter kapanıyor. Balkanlar bu noktadan sonra kalıcı olarak bir Türk yurduna dönüşüyor.
İkinci Murat'ın kişisel hikayesi de filmlere konu olacak cinsten.
Evet, evet.
Tahtı 12 yaşındaki oğlu Mehmet'e bırakıp Manisa'ya çekilmesi ama Haçlı tehlikesi yeniden baş gösterince